Bismillahirrahmanirrahim. Şu an ben konuşmayacağım. Gazzeli kardeşlerimizin mektubunu size aktaracağım. Bakalım şimdi Gazzeli kardeşlerimiz bizlerden ne istiyorlar? Aynen onun sözlerini tercüme ettik. Onun sözlerini sizlere aktarıyorum. Ne olur bize füzelerinizi bir günlüğüne dahi olsa ödünç verin. Gözyaşlarınızı değil. Siz evlerinizde durun. Yeter ki bize mücadele edeceğimiz bir silah ödünç verin. Ey İslam ümmeti! Bizim acımız sizin acınız değil mi? Bizim kavgamız sizin kavganız değil mi? Tufan bizim sokaklarımızı boğduğu zaman bu tufan yakında sizin sokaklarınızı boğmayacak mı? Biz din kardeşleri değil miyiz? Biz din kardeşleri değil miyiz ki öyleydik, zaten de öyleyiz. Ancak siz bu din kardeşliğini ne büyük bir şey olduğunu hafife aldınız. Biz dara düştüğümüz zaman hoşunuza mı gidiyor? Biz aç kaldığımız zaman bundan dolayı seviniyor musunuz? O zaman kalplerimiz sizinle beraber söylemenizin ne anlamı var? Ey İslam ümmeti, biz sizin kardeşleriniz değil miyiz? Bizi aynı sancak altında toplayan şey bir değil mi? Ne olur bize silahlarınızı bir günlüğüne ödünç verin. Bize öyle bir şey ödünç verin ki onunla Aksa için mücadele edelim. Bize bir karış toprak ödünç verin de üzerinde Aksa'ya yürüyelim. Yoksa siz Mescid-i Aksa'nın imha edilmesini mi bekliyorsunuz? Yoksa siz bütün Gazze halkı olarak bizim yok edilmemizi mi bekliyorsunuz? Ağlamayı bırakın, bize ödünç verin. Bize silahlarınızı ödünç verin. Ne olur bırakın artık tasalanmayı, ah vah etmeyi. Tasalanmaktan, ağlanıp ağlanmanızdan artık bıktık. Çünkü bir netice getirmiyor. Allah için kardeşim söyle, ne zaman öfkeleneceksin? Şerefimiz çiğnendiği zaman ki elbette çiğnendi. Allah için kardeşim ne zaman öfkeleneceksin? Okullarımız yıkıldığı zaman mı? Elbette onlar da yıkıldı. İzzetimiz katledildiği zaman mı? O da katledildi. Namusumuz çiğnendiği zaman mı? O da çiğnendi. Mescitlerimiz yıkıldığı zaman mı? O da yıkıldı. Ne zaman öfkeleneceksin? Söyler misin? Ne zaman öfkeleneceksin? Peki Allah için manevi değerler, İslam için gazaplanmadın, öfkelenmedin. Söyle ey Müslüman, ne zaman öfkeleneceksin? Ey Müslüman, ey İslam'ın evladı, sen TV ekranlarında çocukların enkazını gördün. Nasıl öfke onu tahrik ediyor?
Ev hanımlarını gördün, kana boyanmış bir şekilde. Aksa'nın sütunlarını gördün, çocuklar gibi ağlıyordu. Etrafında kibirle ırzlar kirletilirken gördün ve son oturmuş bekliyorsun. Ne zaman öfkeleneceksin? Aksa'daki çocuklara bakmaz mısın? Onlar bile ayaklandılar. 2 yaşındaki bebek bile öfkeye geldi, ayaklanıyor da sen neden bekliyorsun? Ey karar sahipleri, ey yöneticiler, siz de gazaplanmadınız, öfkelenmediniz, ayağa da kalkmadınız. Sen hiç o kız çocuğun manzarası tahrik etmedi mi ki bedeninin her yeri çukurlarla dolmuştu? Seni hiç şu çocuk ağlatmadı ki korku içinde babasının arkasında gizleniyordu. Onun yardım istemesine rahmet etmediler. Aldırış da etmediler. Hemencek öldürüverdiler. Ve yüzü üzere ölü olarak yıkıldı. Babası da ölümü bekler halde yıldı. Ey Müslüman, ey Allah'ın kulu! Neredeyse memleketimde taşlar nutka gelecek. Neredeyse bitkiler, ağaçlar konuşacak. Ne acayip bir şeydir. Ne acayip bir şeydir ki ağaçlar, taşlar konuşmaya durdu da sen neden konuşmazsın? Bekliyorsun, bekliyorsun ancak suskunluğum öfkelenecek ve sen öfkelenemeyeceksin. Burada Gazze'de ne haller gördün? Kanla şelaleler gördün. Zulmü çeşit çeşit, soykırımı envai halde gördün de öfkelenemedin. Söyle, utanma. Sen hangi ümmete mensupsun? Bu mektup Gazzeli bir çocuğun İslam ümmetine mektubu. Onlar bizden sadece dua ve boykot istemiyorlar. İsrail'e gemilerle göndermiş olduğumuz çelik malzemeleri Gazze bizden istiyor kendisini savunmak için. Düşmanımıza değil, İsrail'e değil, bize petrol gönderin. Bize İHA'lar, SİHA'lar gönderin. Bize silahlar gönderin. Düşmanımıza petrol gönderirken bize dua gönderiyorsunuz. Düşmanımıza çelik gönderirken bize boykot gönderiyorsunuz. Nasıl bir zillet içindesiniz diye Gazze'deki bir çocuk bizlere bu mektubu gönderdi. Umulur ki vicdan ederiz. Umulur ki yüreklerimiz sızlar da Gazze'deki soykırımın bir an önce sonlandırılması için gerekli adımların atılması adına yöneticilerimize burada yapmış olduğumuz çağrılara sizler de destek olursunuz. Hepinize teşekkür ediyorum.